Mecburiyetindeyiz. Çünkü bu işten para kazanıyoruz. Hiçbirimiz bundan elli altmış sene önce, yetmiş sene önce bu dünyada yoktuk. Bu dünyaya gelmeye biz kendimiz karar vermedik. Hangi ilde doğacağımıza, hangi anne babanın çocuğu olacağımıza biz kendimiz karar vermedik. Hepsini Allah takdir etti. Doğduğumuz, yaşıyor olduğumuz dünyada bedavadan oksijeni Allah verdi. Gökten yağmurları Allah yağdırdı. Biz su olarak içiyoruz. Su olmasa gideriz. Her şey Allah'ın takdiri. Geldiğimiz şeyler, kazandığımız nimetler de Allah'ın takdiri. Ama bizim kendi irademizde yapabileceğimiz şeyler var. Ben hep şuna inandım. Allah bizi yarattı, yaşatıyor ve öldürecek ve kendisine döndürecek. Hanginiz daha iyi insan olacak? Hanginiz daha güzel ahlaklı olacak? Hanginiz daha temiz ve nezih yaşayacak? Bir de hanginiz daha iyi ibadet edecek diye insanı yaratıyor. Bizim kendi kursiyerlerimize en iyi hizmeti sunmak için çaba sarf etmemiz ibadetin ta kendisidir. Bizim bir tane yerimiz temiz görünsün diye yarım saat çabalayarak orayı tek bir noktayı tertemiz yapmamız da eğer o niyetle yapıyorsak ibadetin ta kendisidir. İbadet illaki sadece namaz kılmak, oruç tutmak